Ha maşallah ustam. Hiç çekici hacet koymadın bu sefer. Şu anda ustam ikinci çek valfi montajında başarıyla bağlamış, bağladı. Allah ustam eline sağlık. Çok muhteşem bir şey oldu. Ustam şöyle logarın başından bir çekildi ustam da ikisini bir son bir defa çekeyim.
Şimdi oldu.
Çok şahane oldu hem de öyle baksana. Şu görüntüye bak Şahin abi yani.
Tabanının ta suyunu çekiyor lan.
Allah.